Niye lan?
Ne bileyim işte duyuyorlar ya bak.
Bakayım.
Gundi ya.
Açtığına emin misin lan?
Evet.
Dur lan.
Ya git bak YouTube'a. Açtım vallahi açtım.
E, L,
Eliz.
L,
Hoş geldin. Miba.
X, D,
Evet biliyorum zaten adından belli.
X, O,
Şu arkadaki şahısın sesine bakmayın arkadaşlar. Arkadaki boş boş konuşuyor.
K, soru işareti ne alakalı lan?
Ya sana ne ya?
Aa diyorum.
Allah'ım arkadaşlar şimdi bunun şeyi...
Aynen açık açık aynen aynen.
Oğlum gel bekle dur.
Dokuz
Dur lan.
ya dokuz saat sen aa yayında lan abi.
Ağla.
Lan yayında.
Ağla. Allah'ım ya.
Dur dur.
İnanmıyor bir de.
Lan.
E gel yorum yaz.
Yorum
Yorum yaz. Evet okuyacağım.
Hesap ekle. Bir saniye hesap ekliyorum.
Ağla. Allah'ım ya inanmıyor bir de.
Tamam bug
<gasps> Hesap açmış. Ya teşekkür ederim.
Hesabı bug yemiş ya.
İnşallah senin de bir K abonen olur.
Dur ya. Dur be. Bir sus bir sus.
Ya sen sus ya. Canlıdayım konuşuyorum. Kanka bir konik dinozor geldi. Ya bende vardı. Bende bu yüzden gelmedi. Bende olduğu için bana gelmedi ya.
Zira. Bu ne lan?
Neden şu an daha enerjikliyim? He. He.
Niye yok mu?
He?
Niye hiçbir şey yok? Niye hiçbir şey yok, sadece profilin var?
Senle ben konuşuyoruz işte. Sohbet ediyoruz.
Konuş artık.
Konuşmuyor muyum şu an?
Hiç yok. Sesin biraz garip geliyor. Antin kuntin geliyor.
Ya. Ya antik kuntik falan gelmiyor ya. Yorumlar ne güzel işte. Övülüyorum yani arkadaşım.
Bir şey.
Sesim çok güzel oldu falan söylüyor. Lütfen karışmayın.
Ya bir şey yazıyorum.
Şu an herkes senin sesini de biliyor.
Bir şey yazıyorum.
Gıcık bak şu an herkes senin sesini biliyor canım.
Ya bir sus da bir şey yazıyorum, bir dur ya.
Bir sus. Ya canlı yayın yapıyorum.
Ya.
Sus sen.
Hmm.
Hmm. Allah'ım ya. Gundi'ye bakmayın arkadaşlar siz.
Hmm, bu ne la? A.
Bir dakika arkadaşlar, gelin bakalım size Gundi'nin sesini dinleteceğim. Konuş la Gundi. Konuş. Oğlum konuş. Utanç arkadaşlar bu vakit ya. Aman. Gundi ya. Gundi gundi gundi.
Senin yapacağın iş o ne ya?
Duydunuz mu arkadaşlar?
Aa, neyse canlı yayına gelin bari.
<laughs> Gelme. Gelme. Gelme.
Geldim.
Niye geldin?
Yayındayım şu an, hiçbir şey yok, yayın boş. Lan yayını durdurmuşum.
Niye lan?
Gelin ya, ben okuyacağım.
Ay kız, ikinizi moderatör yapayım mı?
Eliz.
Dur. Efendim.
Benim sesim gidiyor mu şu an yayına?
Gidi. Gidiyor galiba, bilmiyorum. Bir bayağı bir konuş, bayağı konuş. Oğlum, garip garip sesler yapmana gerek yok. Garip garip sesler yapmana gerek yok.
Geliyor mu peki?
Evet. Evet geliyormuş.
Evet geliyor.
Ama bunu unutma. Takiplerini sana asla bırakmayacağız. Ya Snowberry, seni artık moderatör yapacağım. Sen beni
Ben artık moderatör yapacağım. Sen beni. Moderatör yapacağım. Sen
Sen beni
Yayın. Eliz, bir şey diyeceğim. Yayını açtın da niye hiçbir şey yapmıyorsun peki?
Çünkü çünkü sohbet ediyoruz seninle.
Allah bilir kimle sohbet ediyorsun.
<laughs> Hayali arkadaşlar. Hayali arkadaşlar.
Yayını kapamış. Yayını kapamış lan bu.
Kim?
Sen bende niye canlı gözükmüyor?
Mi?
Eliz sana bir fotoğraf atarsam ne yaparsın?
Ne yaparım?
Bekle. Bekle fotoğrafı çekiyorum, yollayacağım.
Çekerim de şu an çekemem.
Açtım.
Tamam.
Ya Sweet, senle tabii ki de edit çekmek isterim ama şu anda çekemem.
Korktum.
Şu anda canlıda olduğum için çekemiyorum maalesef. Özür dilerim.
Bak sen.
Ya siz kısar mısın oradaki ya? Aklım karışıyor.
Oradaki derken.
<laughs> Ya sen izlemiyor musun? <laughs>
Yo izliyorum ben şu an.
Ya kapat o zaman oradakini, aklım karışıyor ya.
Ya hayır ya, yayına bir şey yazamıyorum.
Yazamam. Yani dur, ne yaz? Yani neden yazamıyorsun?
Bilmiyorum.
Sen kaç yaşında yaptın kendini?
Ne, ne alakalar?
Evet, on sekiz yaş üstünü yaptım ben. on sekiz yaş üstü yazabiliyor.
Onun Allah'ım yarabbim, onu mu diyorum ben?
Ne diyorsun?
Hesap silmiş, onu mu diyorum? Allah'ım <laughs> yarabbim. Kitaplık ne alaka?
Niye niye?
Oturumu açma. O e-postanızı unuttum ha. Oğlum e-postamı unuttum diyor. Sen hala e-posta adresi diyorsun. Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
<laughs> E-postamı unuttum diyor. E-posta istiyor ya.
Ya YouTube'un kafası da yani YouTube deyince de YouTube yani. Beyin
Arkadaşımın İngilizcesi olmadığı için you, you, e, YouTuber yo, YouTuber diye bir şey diye yazılıyor ya. Arkadaşım gitmiş Y U T U B U R diye yazmış. Ya Türkçe halini yazmış. YouTuber halini. <laughs>
YouTuber. <laughs> YouTuber. YouTuber.
Evet öyle yazmış.
O İngilizceyi sökmüş herhalde.
Galiba İngilizce birazcık anlamıyor.
Yok, bence sökmüş İngilizceyi ya bayağı. Ben bile bu kadar konuşamıyorum yani.
Ele sen bir de beni sor. Beşinci sınıfım hiçbir şey anlamıyorum.
Ben samimi miyim?
Bayağı. Ha?
Dur, yorum yazıyorlar da onları okuyorum Cem. Ben samimi olduğunu düşünmüyordum arkadaşlar. Normalde her gün kuzenimle dövüştüğüm için.
<laughs> Ne alakası var lan?
Oğlum dövüşmüyor muyuz? Köyde falan hep dövüşmüyor muyuz?
Yo.
Oğlum sen bana küfür etmiyor musun?
Efendim? Ne var lan? Çık git lan. Ya yürü git.
Oğlum insan annesine yürü git der mi?
Anneme mi diyor?
He.
Beni rahatsız, rahatsız eden şahısa diyorum.
Ton balığını mı?
Adı da atom bombası.
Ton balığı değil miydi ya?
Ton balığı kola bitter dittiri dittiri dittiri.
<laughs> Ton balığı.
Akim.
Atom.
Durmadan.
Böyle aşırı gülesim var. Sabah çok şeydim. Çok şeydim yani. Çok şeydim. O sırada sen ne diyor oğlum?
Nokta. Doğru mu yazıyorum lan? Kom.
Ne diyor oğlum?
Yayına bir şey açmak için, yayına bir şeyler yazmak için neler yapıyorum bir bilmesen.
Ne yazacaksın?
Ya sana ne?
Ne yazacaksın?
E, po- ana e-postamı sahte. Ya bir dur ya.
At e-postanı bebeğim.
Tamam bilmiyorum. Dur ya.
Ama şu an kimse beni izlemiyor. Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar.
Ayıp ediyorsunuz.
Ayıp, ayıp, ayıp.
Türkçe öğretiyor galiba. Türkçe hocası.
Türkçe hocanız Eliz X'de. Soy ismimi söyleyemem.
Hı hı. Hı hı.
Mine.
Layla.
<laughs> Mine. Mine. Az önce onun gibi konuştun.
Mine. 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 Mine.
Onun gibi konuştun.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
O sırada, o sırada YouTube, e-posta, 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 e-posta.
Ya Elif sadece ben izliyorum.
Ama sıfır kişi izliyor. Nereden izliyorsun?
Ay yo ben izliyorum şu an. İzliyorum lan.
Mine. Mine.
Vallahi izliyorum. Gel göstereyim mi?
Tamam izliyorsun, tamam anladım. Bir kişi geldi zaten. O da sensin.
Bir kişi geldi.
Ya abi ya moderatörlerim nasıl gider? Onları moderatörlükten mi atsam? Atamam, atamam, yapamam. Çünkü ben bir Mine, Mine, Mine. <laughs> Mine. <laughs> Ben de mi? Ben de anlamadım, dur. Aa, sen gitmemiş miydin? Aa Alp sen yayından çıkmışsın Yusuf. Yusufçuk böceği.
Canım başka bir şey izliyorum.
Gıcık ya. Abi izlesene canlı yayınımı.
Ya bir şey yapmıyorum ki, sıkıldım.
Ya oğlum hem konuş... Oğlum ya gir işte.
Ya sıkıldım, bir şey yapmıyorum.
Oğlum yorum yaz. Bak seni moderatör yaparım belki.
Ya yazamıyorum yazamıyorum işte.
Tamam dıkkın dıştın dıkı dıkı. O zaman seni hayatta moderatör yapmam. Hayatta.
Barbaros. <laughs>
Mine'yi açsana, bir şeylere de dinletelim takipçilere.
Mine, Mine.
Hayır Mine videosunu aç. Mine videosu.
Sen şu parmağı görüyor musun?
on beş parmak.
<laughs>
Bir şey şu. Ee,
Kimin kulübü? Kulübümde kimse ol- olmadığı için kulübüm kaybederim. Giremem.
e, yeniden yaparsın.
Yapamam la. Bin altın istiyor. bin yüz altınım falan kaldı.
Bana ne? Bin altın ne? Azıcık bir şey.
Lan bin altınım yok işte. iki yüz altın falan kaldı.
Fakir.
Elmas harcayamam hiç.
Fakir. O zaman bir daha kulüp oluşturma.
Fakir dediğin kişiye bak. üç yüz on elmasım var.
Fakir. O bir dakika, altının elmasına az mı?
Altınım, e, elmasım daha fazla bu arada. <laughs> Bakayım lan harbi öyle mi?
Slay.
<laughs> Merak ettim.
<laughs> Slay.
Slay. Gireyim.
Oha.
Oh, oh, oh.
Arkadaşlar kuzenim osurmalı şeyler izliyor ya.
Bekle, sabotaj yapıp geliyorum.
Yardım edin. Aa, merhaba Rumeysa, Rumeysa.
Odaya baskın atıp geliyorum. Bekle bekle.
Melis'i de çağır.
Bekle.
Ne? Ne var lan?
Bekle.
Bekle diyor.
Tuna şu an turda ve onu gıcık edeceğim.
Ton balığı. Arkadaşlar az önce osurmadım bu arada. Kuzenim osurmalı videolar izledi. Yemin ederim bu arada. Yemin. Neyse yani osurmadım ama osursaydım da doğal bir şey. Farkındasınız değil mi? Yağmur mu yağıyor lan?
Herkesi moderatör yapmak istiyorum. Ne oldu, ne yaptın? Alp ne Alp diyorum sana. E, ton balığına ne yaptın? Geldin mi?
Elif
Efendim?
Tuna tuvalette telefona bakıyor.
Bu arada bunu şu an insanlar duyuyor. İki kişi duydu şu an bunu.
Kim var ki zaten?
İki kişi.
Aman duymaz onlar.
Duydu duydu.
Duydunuz mu lan? Duyduysanız yorum atın.
Evet arkadaşlar, duyduysanız yorum atın. Evet deyin mesela. Bakın.
Ha? Ha? Ha?
Niye heh dedin? Niye heh dedin oğlum? Bir dakika, bir kişi izliyor. Arkadaşlar kimse kimse yorum yazmıyor. Duymamışlar abi. Alo, duymamışlar. Heh, duymuş bir tanesi. Ağla, bir tanesi duymuş. Allah. Arkadaşlar öbür kuzenimi rahatsız etmeye gitti. Öbür kuzenim tuvaletteymiş. Dur. Alp. Alp. Lan. Oğlum Alp. Oğlum Alp, kapatıyorum lan bir şey demiyorsan. Neyse bye arkadaşlar, kuzenim kafayı yemiş. Bye bye.